Dermansız bir derde ah düştü demiş doktorlar. Aramızda ne yazık, ne yazık ki gurbet var. Yokluğun çok acı, ah, söyle nasıl dayanam. Çok hasretim ben sana, nur yüzlü canım babam. Derdi veren Allah dermanını verirmiş. Sizden ayrı kalmak babam kaderimizmiş. Yokluğun çok acı, söyle nasıl dayanam. Sana çok hasretim, nur yüzlü canım babam. Mekanın cennet olsun. Tüm babaların doğum günü kutlu olsun inşallah.